Yapmak gerekiyor. Bu insana yatırımda belki en güzel örneklerden biri. Balıkesir her geçen gün güçleniyor. Yeni 346 girişimciyle çok daha güçlüyüz, çok daha heyecanlıyız. İnşallah gelecekteki hayallerimizin gerçekleşmesinde öncelikle sizlerin hayallerinin gerçekleşmesi çok çok önemli. Yine şunu gururla, iftiharla söylemek istiyorum ki bu hayallerin gerçekleşmesinde yine kadınlarımızın aktif olup başrol oynaması bizler için ayrı bir anlamlı. İnşallah 2023 vizyonunda ülkemiz çok daha güçlü, çok daha müreffeh olacak. Bu kapsamda da Balıkesir'de yeni bir hareket, yeni bir ivme başladı. İnşallah bu ivmeye, bu harekete sizlerin desteği de çok büyük olacak. Derler ki hayal bilgiden daha değerlidir. Hayallerimizi kuralım. Bu hayallerin gerçekleşmesi hususunda da gerekli çabayı gösterelim. Ben bu hayallerinizin gerçekleşmesinde size katkı sağlayan, görevini iyi yapan buradaki daire müdürlerimizi tebrik ediyorum. Yine bu hayallerin gerçekleşmesinde görevini iyi yapan sivil toplum örgütleri, oda temsilcilerimize ve birlik başkanımıza da gönülden teşekkür ediyorum. İnşallah yarınlarınız çok daha güzel olacak, çok daha müreffeh olacak. Ben emeği geçenlere tekrar teşekkür ederken sizlere de başarılar dilerim. Teşekkür ederim.
Sayın girişimciler, sertifikalarını almak üzere ismini okuduklarım hemen gelebilirse sevinirim. Bilgi Eroğlu, Ayşegül Turan, Leyla Savaş, Olcay Meltem Karakaya, Ahmet Perçin, Ali Arat, Sultan Senem Karaköseli, Nurgül Şen, Muhittin Selçuk, Suat Temurhan, Remziye Kaygusuz.
Güzel bir işte.
Çok teşekkürler Sayın Valim. İşkur Müdürümüzü davet ediyorum. Buyurun müdürüm. Arkadaşlar isimleri okuyorum. Emine.